Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün L G S öğrencilerimizle beraber bir deneme çözeceğiz. Bu soruları bizler için hazırlayan Metin Özdamarlar hocamıza çok teşekkür ederiz. Sizler için bu denemeyi dün online deneme haline getirip yayınlamıştım ve sizler de denemeye katılmıştınız. Şimdi soruları çözdükten sonra videonun en sonunda deneme analizini yapacağım. Yani kimler kaç doğru yanlış yapmış, sıralama nasıl olmuş, ortalamamız neler, hangi konuları doğru yanlış yapmışız, bunlara teker teker bakacağız. Eğer sizler de yeni yapacağımız denemeye katılmak isterseniz ve yarınki videoda yer almak isterseniz aşağıda yeni denemenin linkini bırakıyorum. Oradan katılabilirsiniz ve yarınki videoda sizler de yer alabilirsiniz. Sizler için bu denemenin P D F halinde açıklama kısmına bırakıyorum. Kendiniz de çözebilirsiniz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Metinde Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliği vurgulanmamıştır? Arkadaşlar dikkat edelim. Kişilik özelliği L G S'de mutlaka beklediğim bir konu. O yüzden bu sorulara dikkatli bakalım, dikkatli yaklaşalım. Diyor ki hangi kişilik özelliği vurgulanmamıştır diyor. Bakalım. Bir ara askerleri ile birlikte çevrelerini neredeyse bütünüyle kuşatan bir süngü ormanı arasında büyük bir piyade kuvvetine karşı göğüs göğüse dövüşmek zorunda kaldı. Soğukkanlılığı ve kendi süngüsünü bütün gücüyle kullanması sayesinde bu çarpışmadan sıyrıldı ve böylelikle olası bir ölümden ya da tutsaklıktan kurtulmuş oldu. Şimdi hangi kişilik özelliği vurgulanmamıştır diyor. Soruyu dikkatlice anladık. Cesaret. Bakın o kadar süngü. Süngü demek ne demek? Süngü e, silahların ucuna takılan bıçak demek. Yani süngü savaşından kurtulduysa ve bunu da kahramanlıkla yaptıysa cesaretlidir. Doğru mu arkadaşlar? Buna ulaşırım. Askeri dehası vardır. Yani soğukkanlı bir şekilde o kadar kalabalık bir savaşın içerisinden çıkabilmişse askeri dehaya sahiptir. Aynı zamanda bunu yapabilmişse kahramandır. Ama ileri görüşlülüğle alakalı bir şeyden bahsetmemiştir. Peki ileri görüşlülük neydi? İleri görüşlülük gelecekte olacak bir şeyi tahmin edip onu tutturmaktı. Burada öyle bir şey olmadığı için cevabımız B seçeneğidir. İkinci soru. Mustafa Kemal Paşa'nın askerlik hayatıyla ilgili bazı olaylar ve olgular verilmiştir. Verilen olay ve olgulardaki görevlerin Mustafa Kemal'e alanlarının hangilerinde deneyim elde etmesini sağladığı savunulabilir. Hemen bilgileri okuyalım. Ekim bin dokuz yüz altıda Şam'da görev yaparken Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. Nisan bin dokuz yüz dokuzda otuz bir Mart olayını bastıran Hareket Ordusu'nda yer almıştır. Aralık bin dokuz yüz on birde Trablusgarp'a gönüllü olarak gitmiştir. İtalyanlara karşı yerli halkı başarı ile bir araya getirmiştir teşkilatçılık. Ekim bin dokuz yüz on üçte Sofya askeri ateşeliğine atanmıştır. Şimdi dikkatlice okuduk.
Bu olaylardan hangisinde deneyim elde ettiği savunulabilir diyor. Bakalım hemen. Askeri olarak zaten savaşlara katılmış değil mi? Bakın Trablusgarp Savaşı'na katıldıysa askeri olarak ne yapmıştır? Deneyim elde etmiştir. Şimdi sizlerle beraber yeni izleyenler varsa yepyeni bir yöntem öğrenecekler. Benim videolarımı izleyenler zaten bunu biliyorlar. Şıkların arasında askeri olmalı çünkü ben buna ulaştım. Doğru mu? Bir olmayanı siliyorum. Var mı? Yok. Devam ediyorum. Diplomasi. Sizce diplomasi var mı arkadaşlar? Bence var. Niye var? Bakın askeri ateşelik, elçilik görevi yapmış. Demek ki iki de olacak. iki olmayanı siliyorum. B şıkkını buradan sildim. Bakın B şıkkından kurtuldum. A, C ve D arasında kaldım. Geldim siyasete. Siyasi. Bakın cemiyet kurmuş. Doğru mu? Cemiyet kurduysa siyasi bir faaliyette bulunmaya başlamış demektir. O zaman üçe de ulaşırım. A'yı da sildim. Bundan da kurtuldum. Bakın kaldım C ve D şıkkına. Kültürel. Burada kültürel bir deneyimle alakalı bir olgu olmadığı için bunu alamıyorum. O yüzden cevabım C şıkkıdır. Bu tarz öncüllü sorularda yüzde yüz eminseniz eleyerek gidebilirsiniz. Üçüncü soru. Verilen metinden hareketle Mustafa Kemal Paşa'nın hangisini savunduğu söylenemez. Türk Atayurduna ve Türk'ün bağımsızlığına saldıranlar kim olursa olsun onlara bütün ulusça silahlı olarak karşı çıkmak ve onlarla savaşmak gerekiyordu. Yani topluca savaşmalıyız. Bu e, önemli kararın bütün gereklerini ilk günden açıklamak elbette yerinde olmazdı. Uygulamayı bir takım evrelere ayırmak, yani bölüm bölüm yapmak ve olaylardan yararlanarak ulusun duygu ve düşüncelerini hazırlamak ve adım adım ilerleyerek amaca ulaşma, ulaşmaya çalışmak gerekiyordu. Soruyu bir daha okuyorum. Verilen metinden hareketle Mustafa Kemal Paşa'nın hangisini savunduğu söylenemez. Topyekün mücadeleyi bakın ulusça savunalım diyor. Ulusça savunmak ne demek? Hep birlikte savunalım. Yani topyekün. İstiklal mücadelesini savunduğu söylenebilir. Zaten düşmanı yurttan atmak için diye belirtiyor. Buna da ulaştım. Planlı hareket etmek. Kesinlikle buna da ulaşırım. Ne diyor? Bakın hızlıca yapmayacağız diyor. Plan plan, aşama aşama, adım adım ilerleyerek ulaşmaya çalışacağız diyor. Buna da ulaşırım ama bölgesel kurtuluşu kastetmiyor. Bunu savunduğu söylenemez. Mustafa Kemal her zaman ulusal kurtuluşu savunmuştur. Bölgesel değil. Cevabımız D seçeneği. Dördüncü soruya geldik. Burada bir tablo verilmiş. Mondros Ateşkes Antlaşması'na verilen tepkiler görselde yer almaktadır. Kimler ne tepki vermiş bakalım. İstanbul hükümeti nasıl bir tepki vermiş? İşgalleri kolaylaştırmak için elinden geleni yaptı. Bakın işgali kolaylaştırmak için elinden geleni yaptı. Nasihat heyetleri ile halkın işgallere, halkı işgallerin geçici olduğuna inandırmaya çalıştı ve işgallere karşı konulmamasını istedi. Yani teslimiyetçi. İstanbul hükümeti teslimiyetçi. Mustafa Kemal Paşa sadrazama telgraf çekerek anlaşmanın açık olmadığını, ordunun terhis edilmemesini yani dağıtmamayı söyledi. Ardından işgallere karşı halkı protesto için miting düzenlemeye ve telgraf çekmeye davet etti. Mustafa Kemal de bağımsızlıktan yana yani teslim olmak istemiyor ve halkı bilinçlendirmek istiyor.
Türk halkı peki Mustafa Kemal'in çağrısı ile işgalleri protesto için miting düzenledi. Milli cemiyetler kurdu. Bakın Türk halkı da yine bağımsızlıktan yana. Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturarak düşmana karşı silahlı direnişe geçti. Burası da çok önemli. Şimdi buna göre hangisine ulaşılamaz diyor. Misak-ı Milli'nin tüm dünyaya ilan edildiği. Arkadaşlar buradan Misak-ı Milli'nin ben tüm dünyaya ilan edildiğini anlayabiliyor muyum tablodan? Hayır. Tablo sorularında neydi bizim e, önemli kriterimiz? Tabloda ne varsa onu yorumluyorsun. O kadar. Ekstra bir şey katmıyorsun. Tabloda Misak-ı Milli ile alakalı zaten bir şey söylememiş. O yüzden direkt buna ulaşamadım. Diğerlerine de bakalım. İstanbul hükümetinin teslimiyetçi tutum takındığına zaten diyor ki işgallere karşı konulmamasını diyor. Bu da teslimiyetçi olduğunu gösterir. Mustafa Kemal Paşa'nın mücadeleci davrandığına kesinlikle bunu da Mustafa Kemal'in tutumundan anlayabilirim. Türk halkının işgaller karşısında sessiz kalmadığına, bakın cemiyet kurmuş, protesto edilmiş, silahlı direniş başlamış, sessiz kalmadığına da ulaşırım. Ulaşılamaz olan A şıkkıdır. Beşinci soruya geliyoruz. Yine bir tablo sorusu. Bu testte de yine bol bol tabloya yer vermiş Metin hocamız. Görselde verilen cemiyetlerden hangilerinin amaçları vatanın bütünlüğü ve tam bağımsızlık kavramıyla çelişmez? Bakın çelişmez diyor. Yani soruda bir e, ne var böyle zıpırlık var. Soru e, yani birazcık e, karışık. E, karışık değil aslında. E, sorunun kökünü anladığınız zaman soruyu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hangisi vatanın bütünlüğü ve tam bağımsızlık kavramıyla çelişmez diyor. Yani vatanın bütünlüğü ve tam bağımsızlığı savunur diyor aslında soruda. Bakalım. E, hemen bakalım arkadaşlar. E, Mavri Mira Cemiyeti eski Bizans devletini tekrar diriltmek, Ege bölgesini çeteler kurarak ve propaganda yaparak Yunan işgaline yardımcı olmak demiş. Wilson prensipleri Amerikan mandasını sağlamak demiş. E, Milli Kongre dünyada Türkler hakkında yapılan yalan propagandalara yayın yoluyla cevap vermek, işgallerin haksızlığını tüm dünyaya duyurmak. Zaten Mavri Mira ve Wilson ilkeleri bizim e, karşı olumsuz cephelerde değil mi? Yani e, olumsuz cemiyetlerde, düşman cemiyetlerde. Bizim vatanımızın başka devletler tarafından yönetilmesini isteyen cemiyetlerdi. Yani bunlar vatanın bütünlüğü ve tam bağımsızlığı istemezler. Ama Milli Kongre tam bağımsızlık ve vatanın bütünlüğünü ister. Burada da zaten çelişmez diyor. Tam olarak Milli Kongre bunu istediği için beşinci sorumuzun doğru cevabı da A seçeneği. Altıncı soruya geliyoruz. Metinde numaralandırılmış cümlelerin hangisi meclisin milli iradeyi esas aldığına kanıt olarak sunulabilir? Milli irade ne demek? Ulusal egemenlik demek. Peki ulusal egemenlik ne demek? Halkın kendi kendini oy vererek yönetmesi demek. Tamam mı? Şimdi hemen metini bir dikkatlice sizlerle beraber okuyalım arkadaşlar.
Bina henüz tamamlanmamıştı. Kiremitleri döşenmemişti. Kiremit yetmedi. Ankaralılar kendi çatılarından kucak kucak kiremit taşıyarak çatıyı kapattılar. Bu manzara çok anlamlıydı. Mecliste mebusların oturacağı sıra bile yoktu. Ankara Muallim Mektebi'nden sıralar getirildi. O tarihte Ankara'da elektrik de yoktu. Kahvelerin birinden alınan petrol lambası asılarak aydınlatma meselesi halledildi. Daha sonra meşhur hattat Hulusi Efendi'nin yazdığı Hakimiyet Milletindir tabelası kürsünün arkasına asıldı. Bakın arkadaşlar bir, iki ve üçte o dönemdeki meclisin yokluğundan bahsediyor, yoksulluğundan bahsediyor. Ama dördüncü cümlede hakimiyet milletindir kelimesiyle milli iradeden bahsediliyor. O yüzden bu sorumuzun doğru cevabı da D seçeneğidir. Yedinci soruya geliyoruz. Sütçü İmam'la ilgili bilgi verilmiş. Verilen metin değerlendirildiğinde Sütçü İmam için hangisi söylenemez? Maraş'taki Fransız Ermeni askerleri otuz bir Ekim bin dokuz yüz on dokuz günü Uzunoluk semtinde evlerine gitmekte olan üç Türk kadınla burası artık Türk memleketi değildir, Fransız müstemlekesinde peçe ile gezilmez diyerek saldırıda bulundular. Silahsız şekilde olaya müdahale etmek isteyen Çakmakçı Sait'i de şehit ettiler. Bunun üzerine caddenin karşısında dükkanda bulunan Sütçü İmam tabancasını alarak hızla olayın olduğu yere geldi ve askerlerden birini öldürdü. Ardından da yakalanmamak için Nalbant Bekir'den emanet aldığı bir ata binerek Ağabeyli köyüne gitti. İzini kaybettiren Sütçü İmam işgal güçlerinin bütün çabalarına rağmen bulunamadı. Bu olaydan sonra Sütçü İmam gündüzleri köy köy dolaşarak düşmana karşı direniş çağrısı yaptı. Geceleri ise şehre inerek düşmana karşı başlatılan direnişe yardım etti. Böylece yirmi iki gün süren Maraş Harbi'ne katılıp şehrin kurtuluşuna katkıda bulunan Sütçü İmam düşmana ilk kurşunu atarak Maraş'ın kurtuluş mücadelesini başlatmış oldu. Şimdi Sütçü İmam için hangisi söylenemez diyor. Bağımsızlığa düşkündür. Zaten bunları yapan kişi bağımsızlığa düşkündür. Buna ulaşırım. Vatanseverlik duygusuyla doludur. Yine düşmanla savaştıysa vatanseverlik duygusuyla doludur. Buna da ulaşırım. Çaresiz davranmıştır. Eğer çaresiz davransaydı böyle yapmaz, gider dükkanında oturur, hiçbir olaya karışmazdı. Çaresiz davranmamıştır. Direnişi organize etmiştir. Doğrudur. Bakın direniş çağrısı yaptı diye burada zaten belirtiyor. Söylenemez olan C seçeneğidir. sekizinci soruya geliyoruz. Bilgiye göre Mudanya Ateşkes Anlaşması için hangisi söylenemez? Mudanya Ateşkes Anlaşması ile Trakya, İstanbul ve Boğazlar savaşsız kurtarıldı. Çok güzel. Savaşsız kurtarılmış. İtilaf devletleri Sevr Antlaşması'nın bir hayal olduğunu anladılar. Bu cümle de çok önemli. Yani itilaflar artık Sevr'in olmayacağını anladı. Bu anlaşma ile Anadolu'daki Yunan hayalleri ve onları kullanarak Sevr'i zorla kabul ettirmek isteyen Batı emperyalizminin bütün ümitleri sona erdi. Şimdi Mudanya'ya göre hangisi söylenemez diyor. Türk zaferini kabul ettirdiğini, yani Türklerin zaferini kabul ettirdiğini, bu söylenebilir. Zaten Sevr Antlaşması'nın geçersiz olacağını anlamışlar ve bütün ümitleri sona ermiş. Buna ulaştım.
Asıl barışın şartları belirlendi. Asıl barış anlaşmasının şartları burada mı belirleniyor? Hayır. Nerede? Lozan'da belirleniyor değil mi? Sevr'in uygulanamayacağını gösterdi. Bakın zaten burada belirtiyor. Sevr Anlaşması'nın bir hayal olduğu anladılar. Demek ki uygulanamayacağı gösterdi. Önemli kazanımlar sağladı. Trakya, İstanbul ve Boğazlar savaşsız kurtarıldıysa önemli kazanç elde etmişiz demektir. Ama söylenemez olan B şıkkıdır. Dokuzuncu soruya geldik. Yine bir tablo sorusu. Londra Konferansı'ndan öncesi ve sonrası verilmiş. Görsele göre T B M M Londra Konferansı'na katılarak hangilerini ispatlamıştır diyor. Dikkatli bir şekilde okuyalım hemen. İtilaf devletleri önceleri T B M M'yi konferansa davet etmek istememişler. Sadece Osmanlı hükümetini davet etmek istemişlerdi. Gelen tepkiler üzerine İtilaf devletleri Osmanlı hükümetini ve T B M M hükümetini ayrı ayrı davet etti. Mustafa Kemal konferanstan bir sonuç çıkmayacağını biliyordu ama yine de katılmanın faydalı olacağını düşündü. Bakın, sonuç çıkmayacağını biliyordu ama yine de katılmanın faydalı olacağını düşündü. Şimdi bu şekilde Londra konferansından önce bunlar varmış. Şimdi sonraya gelelim. Türk milleti adına karar alma yetkisinin kendisine ait olduğunu göstermiştir. Böylece İtilaf devletleri T B M M'nin varlığını tanımış oldu. Misak-ı Milli duyuruldu. Türkler savaş istiyor, barış istemiyor. Olumsuz propagandası çürütüldü. Şurayla şurayı düşüneceğiz. Burayla da burayı düşüneceğiz. Yani T B M M'yi davet ederek Türk milleti karar alma yetkisinin kendisine ait olduğunu gösterdi. Ee, Mustafa Kemal burada sonuç çıkmayacağını bilmesine rağmen katılması dünyaya barışçıl olduğumuzu gösterdiğimiz bir olaydır. Şimdi gelelim hangisini ispatlamıştır diyor. Türk milletinin gerçek temsilcisi olduğunu zaten üst taraftan anladım, ispatlamıştır. Buna ulaşırım. Bir olmayanı siliyorum. Hepsinde var, devam ediyorum. İtilaf devletlerinin söylemlerinin yanlışlığını yine bunu da ispatlamıştır. Bakın, Türkler katılmayacak diyorlar kongreye, e, Londra konferansına ama biz katılıyoruz. Türkler savaş istiyor diyorlar ama biz barışçı diyoruz, barışçıyız diyoruz ve katılıyoruz. Demek ki onların söylemlerinin yanlışlığını ispatladık. İki olmayan gider. Bir, bir, e, yani A ve C'yi buradan sildim, kaldım bu iki şıkka. Gerekirse bar, e, gerekirse barıştan yana olduğunu da ispatlamıştır. Bakın zaten burada söylüyor. Gerekirse barıştan yana olduğu demek şu demek arkadaşlar. Eğer onlar savaşmaya gelirse biz de savaşacağız. Ama adam akıllı gelirlerse biz de barış istiyoruz demektir. O zaman üçe de ulaştım. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Sonuncu soruya geldik. Metne göre Moskova Antlaşması ile Türkiye'nin alanlarından hangisinde kazanım elde ettiği söylenebilir. Moskova Antlaşması ile Türk-Rus ilişkilerinde yeni bir dönem başlamıştır. Sovyetler Birliği Misak-ı Milli'yi tanımış, Türkiye'nin onaylamadığı bir anlaşmayı tanımayacaklarının güvencesini vermiştir. Bakın, Misak-ı Milli'yi tanımak T B M M'nin siyasi alandaki bir başarısıdır, kazancıdır. Demek ki ben buna ulaştım. Devam ediyorum. İki ülke arasında gerçekçi bir sınır çizilmiş, ahalisi Türk ve Müslüman olan Kars, Ardahan ve Artvin anavatana kavuşmuştur. Yani toprak kazanmışız. Yine siyasi kazanç.
Çarlık Rusyası ile yapılan anlaşmalar ilga edilmiş, yani iptal edilmiş, kapitülasyonlar kaldırılmıştır. Bakın çok önemli. Kapitülasyonlar kaldırıldıysa ekonomik kazanç sağladık. Demek ki iki üç benim şıklarımın arasında olacak. iki üç olmayan var mı? Bakın A gitti, C gitti. İkisinden kurtuldum, kaldım bu ikisine. Devam ediyorum. İki ülke birbirlerinin iç işlerine karışmadan kendi kaderlerini kendilerini tayin edecek, yan yana dostça yaşamanın kapılarını aralamışlardır. Böylece T B M M hükümeti doğu sınırlarını güvence altına almış. Buradan Batı cephesine takviye etme imkanı sağlamıştır. Buradan Batı cephesini takviyeye etmek imkanı sağlamıştır. Yani askerlerimizi de Batı cephesine kaydırmışız. Demek ki askeri kazanç da elde etmişiz demektir. O zaman neye ulaşırız? bir iki üçün olduğu D seçeneğine rahatlıkla ulaşabiliyorum. Evet arkadaşlar, böylece denememizin sonuna geliyoruz. Umarım sizler için faydalı olabilmişizdir. Yarınki denemeye katılmak için aşağıdaki linki sizler de kullanabilirsiniz. Sizlerin şimdi hep beraber deneme analizi sınav sonuçları bölümüne bir bakalım. Deneme analizine geçmeden önce hemen şunları göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bin sorudan yayınlanan Amasya sorularını sizlerle beraber çözdük. Bu videomuzu kesinlikle izleyin. Örnek sorular değerinde olduğu için önemlidir. Yine okulların taban puanları ve yüzdelik dilimleriyle ilgili, yani Fen Lisesi, Anadolu Lisesi, Sosyal Bilimler Liseleri kaç puanla alıyor, yüzdelik dilimler ne kadar, bunları da inceledik. Bu videolarımızda izleyebilirsiniz. Hemen online denememize bakalım. Dün yayınlamıştım saat beşte. Bugün beşte bitecek. Ee, bu videoyu belki yayınladığım sırada hala yetişenler olabilir. Ee, bir önceki deneme videosunun altındaki linkten belki hala katılabilirsiniz. Denemeyi çek, e, şu anda bu yayını çektiğim sırada yüz doksan beş öğrencimiz katılmış. Hemen bakalım kimler katılmışlar. Ee, Yıldız Yıldız Sayılır e, isimli kullanıcı on doğru sıfır yanlış. Abdülevent, Şerafettin Cebeci, e, Gündüz Özkarayanık, Büşra Hansu, Arjin, Aysima, Ay Ayşe Begüm diye devam ediyor. E, Bengisu, Berk, e, Berk, Berkay, Beyza, Bora, Ceren, Ela, Emine, Ezgi arkadaşlarımız fulllemişler. Fatma, Hasan Emre, H D L S, e, Melike, Oğuzhan, Rojin, Rümeysa, Sudenaz, Veysel, Yusuf, Zeliş, Zeynep, Ömer, Faruk, e, Şevval, Şevval, bir daha Şevval. Buraya kadar yok, özür dilerim. dokuz doğru bir boş Şevval, dokuz doğru bir boş otuz dördüncü sıradan itibaren Şevval Yılmaz'a kadar on doğru sıfır yanlış. E, buradan itibaren dokuz doğru birler başlıyor artık. Enes Bakıcı, Enes Kebapçı, Ahmet Han Meral, e, yüz on bir, Ahmet, Alparslan, Ankara, Anıl, Azra Nur, Azra Sayılır diye devam ediyor arkadaşlar. Betül Şahin, Beyza, Beyza Nur, Büşra, Diyar, Ege, Ekin, Elif, Elif Naz, Elif, Emre, Emre Ünal, e, Hacer, Irmak, Kemal, E, Kezban, Kumsal, Kübra diye devam ettik. Nereye kadar geldik? dokuz doğru bir ile. Şevval'e kadar dokuz doğru bir ile geldik. Anadolu Lisesi sekiz doğru iki yanlış buradan itibaren başlıyor. E, Mehmet Sait Örmek, e, A, e, Adam Sevban Şahiner, Adem herhalde, yanlış mı yanlış mı okudum bilmiyorum ama kusura bakmasın. Ali Yıldırım, Büşra, e, Ceylan, Ecem, Eda, Elif, Elif diye devam ediyor. Nereye kadar geldik? sekiz doğru iki ile. İsmail'e kadar sekiz doğru iki ile geldik. Merak etmeyin, sizler için bu sonuç linkini, zaten deneme sonucu linkini sıralamayı açıklama kısmına P D F bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Nevzat, Nezihan, Nisa, Normal İnsan, Nur, e, Kera, e, Rıfat Vanlı, Tarihçi Elif, Tuana Akan, Yusra, e, Zeynep Sude, Zeynep Sude Demirbaş, Zeynep Sönmez, Zilşan, Çınar diye devam ediyor. Havin Naz'dan itibaren yedi doğru bir yanlış, iki boşta. yedi doğru bir yanlışlar başlıyor. Özür dilerim, yedi doğru üç yanlışlar başlıyor. Ayşe, Ayşe Beril, Bahri, Betül, Emirhan, Enes diye devam ettim. Nereye kadar geldik? Şöyle Muhammed, Mustafa, Mustafa, Onur, Selin, Senem, Sümeyye, e, Sıla, Tuğçe, Velid, Zehra, Zeynep, Çınar, Ömer, İlayda, İme, e, İrem ve Şevvalici'ye kadar yedi doğru üç yanlış. Beyza Nur'dan sonra altı doğru iki yanlış iki boş. Emre Mert altı doğru üç yanlış bir boş diye devam ediyor. altı doğru dört yanlışlar buradan itibaren başladı. Büşra'dan itibaren. Son olarak burayı da hemen okuyayım. Büşra, Çisem Nur, Febri, Febronia, Musa, Mümin, Ramiz, Rojin, Ser, Servet, Zübeyde diye devam ettik. Nereden itibaren? Burak'tan itibaren beş doğrular başlıyor. Sizler için sonuçların P D F'ini açıklamaya bırakıyorum sıralamayı. Oradan bakabilirsiniz. Ortalamamız yedi doğru, yedi nokta iki. Yanlış ortalamamız iki nokta bir. Boş ortalamamız sıfır nokta yedi. Şimdi hemen deneme analizine bakalım. Ee, sorularda en fazla doğru yapılan soru yedinci soru olmuş yüzde doksanla. En fazla yanlış yapılan yüzde kırk üç ile ikinci soru. Hemen bakalım sorumuza. Bu soruyu yanlış yapan arkadaşlar hangi konuya çalışmalı? Ee, Vatan ve Hürriyet Cemiyeti, Hareket Ordusu, Trablusgarp, Mustafa Kemal askeri hayatı konusuna bir çalışın arkadaşlar. Ve şu kavramları mutlaka öğrenin. İnkılap tarihinde kavram öğrenmek gerçekten çok önemlidir. Bu kavramları bilmeden bu soruları yapamazsınız. Ki bu kavramları öğrenirseniz bu soruları çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen bir tane daha bakalım. yüzde otuz üç var burada. Son soru. Son soruda yine bakın, yine kavramlar. Askeri, siyasi, ekonomik. Bu kavramları bilen arkadaşlarımız bu soruyu çok rahat bir şekilde yapabilirler. Yine kavram öğrenmeniz gerekiyor. Hemen son bir tane daha bakmak istiyorum. yüzde yirmi yedilik bir yanlış yüzdesiyle kaçıncı soru bu? dokuzuncu soru. Burada karşılaştırma sorusu, tablo sorusu. Arkadaşlar tablo soruları bizim için çok önemli. Tablo sorularında ipucumuz şu. Tabloda olmayan hiçbir şeyi biz katmıyoruz. Bu tabloda da yorum katmamız gerekiyordu. Bazı yerlerde de yorum katmamız gerekiyor. Ama e, ekstra hiçbir şey katmamamız da gerekiyor. Bunu da bilmemiz gerek. Evet arkadaşlar, böylece deneme analizini de bitirdik. Sizler için yarınki denemeyi link olarak linke açıklama açıklama kısmında bırakıyorum P D F olarak. Oradan alıp sizler de çözebilirsiniz.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.